Arkadaşlar merhaba. Yeni bir seneye başladınız. onuncu sınıf oldunuz artık. Büyüyor musunuz ne? Gitgide daha bir delikanlı, daha bir hanımefendi hal almaya başladınız. E konularda sizinle beraber büyüyor, ilerliyor. Gerçekten fizik konularına başladığımızı hissedeceğimiz bir yeni yıla girmiş durumdayız. Artık Allah yardımcınız olsun diyorum. Bundan sonra fiziğin sizden beklediği tek şey var: istikrar ve düzenli çalışma. Bu şekilde ancak doğru bir başarıya ulaşabilirsiniz. İyi bir yere gelebilirsiniz. Lafı çok uzatmadan elimizdeki KONDİSYON YAYINLARI VİRTÜÖZ Fizik Soru Bankası'nın ölçme bir testiyle başlıyoruz. Şimdi ne diyor testimiz bize? Diyor ki bir kartezyen, düz, kartezyen düzlemde konum vektörü x, y ile ifade edilir. Örneğin şekildeki santimetre kare bölmeli düzlemde G noktasının konum vektörü bire eksi üç. Bakalım öyle mi? G noktasının x'i bir, y'si eksi üç. Doğru. X G'nin büyüklüğü ise, bunun büyüklüğü ise bu konum vektörünü ifade ederken şöyle gösterirsiniz. Konum başlangıç konumundan, yani sıfır kartezyen sistemdeki sıfır konumundan G noktasına bir vektör çizersiniz ki bu vektöre şöyle dikkat edecek olursanız esasında şurada görmüş olduğunuz bir dik üçgen var, gördünüz mü? Ya da tam tersi şurada görmüş olduğunuz bir dik üçgen var. Bunun hipotenüsüyle aynı büyüklükte. Dolayısıyla bu dik üçgende hipotenüsü hesaplarken ne yapacağız? Bu kenar üç birim, bu kenar bir birim olduğuna göre buradan yola çıkarak büyüklüğünü hesaplayacağız. Hemen büyüklük hesaplamasına bakıyoruz. Yazarımız da bunu doğru yapmış. Tebrik ediyoruz kendisini. Dolayısıyla birin karesi artı eksi üçün karesi karekök. Neye karşılık geldi? Kök on santimetre. Şimdi esasında buraya kadar olan kısımda bize neyi gösterdiler? Böyle bir süreçte konumu nasıl buluruz, büyüklüğünü nasıl hesaplarız ya da kartezyen sistemde bir noktanın konumunu nasıl tanımlarız, bunları görmüş olduk. Ha, buradan sonra bir yeni büyüklüğümüz var. Bu da ne? Yerdeğiştirme. Bu yerdeğiştirme ise şuna karşılık geliyor. Son konum ile ilk konum arasındaki vektörel uzaklık, vektörel bir büyüklük. Son konumdan ilk, ilk konumdan son konuma çizersiniz. Atıyorum sabah evdeydim. Akşam teyzemlerdeyim. Konum yer değiştirme vektörünü çiziyorum. Bu. İlk konumdan son konum, son konuma çizilen bu vektör bu iki zam, bu zaman dilimi içerisindeki yer değiştirme vektörünü temsil eder. Ha, şunu da unutmayın. Sabah evdeydim.
Akşam yine evdeyim. Sabahla akşam arasındaki yer değiştirmem sıfır, bir yer değiştirme söz konusu değil. Bu küçük ayrıntılara dikkat ederekten şimdi konuyla ilgili şuradaki sorumuzu bir yapmaya başlayalım. Ne diyor bakalım sorumuz bize? Diyor ki buna göre verilen soruları cevaplayınız. Neymiş? A, B, C, D, E, F, G noktalarının konumları için oluşturulan tablodaki boş yerleri doldurunuz. Ben şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sürekli ileri geri hareket etmemek için bu temel kavramları verdikten sonra buradan şeklimizin resmini alacağım. Soruları çözerken yanımda taşıyacağım onları. Hemen şöyle bakalım. Şuradan gördüğünüz üzere şöyle sorumuzun şeklimizi aldık. Hemen kopyaladık. Geldik esas soruya. Diyor ki A, B, C, D, E, F, G noktalarının ifadesi, yani kartezyen sistemdeki ifadesini gösterin, yönünü gösterin ve boş yerleri büyüklüğünü ifade edin. Hemen şöyle geldim, yapıştıralım şuraya. İlk önce isterseniz şuraya başlayalım mı? Diyor ki bana ifade olarak A noktası nerede? Hemen bakıyorum A noktası. A noktasının x'i iki, y'si sıfır. Bu şekilde ifade ederim. Sonra ne diyor? B noktası. B noktası nerede? X'i eksi üç, y'si sıfır. Bunu da ifade ettik. C noktasınınkine geldik. C noktası x'i eksi iki, y'si artı iki. Eksi ikiye artı iki. Bunu da tanımladık. D noktasınınkini sağ olsun yazarımız bize vermiş. Allah ondan razı olsun. Ne muradı varsa versin diyelim. Bir soruyu eksiltmiş oldu. üçe dört. Edirne noktasına bakıyoruz. E noktasına. X'i sıfır, y'si eksi dört bu sefer sıfıra. Eksi dört. F noktasına bakıyoruz arkadaşlar. X'i eksi üç, y'si eksi üç. Eksi üçe eksi üç. Ondan sonra geldik G noktasına. G noktasına geldiğimizde ise bire eksi üç. Bu noktayı da bu şekilde ifade etmiş olduk. Şimdi böylelikle ifade ettik. Kartezyen sistemde böylelikle bizim konum vektörlerimizin yerini belirlemiş olduk. Peki bir sonraki seçenekte ne diyor bana? Diyor ki yönlerini bulun. Ha, bu vektörlerin yönlerini bulurken nasıl? Mesela A noktasının yönü. Burayı kapatıyorum ama umarım e, anlaşılmayan bir nokta yoktur. Şurayı e, şunu şöyle alalım hatta. Şurayı şöyle e, buradaki tüm çizimlerimizi silelim. Ondan sonra yöne karar verelim. Şimdi burada yönüne karar verirken A noktasının yönü ne tarafa doğru? Harita üzerinde bakacak olursak sanki doğu.
A konumunun yönünü seçmiş olduk. Doğu yönünde. Peki B noktasına bakıyorum. Ne tarafa doğru? Harita düzleminde batıya doğru. Bunu da göstermiş olduk. C noktasına bakalım. C noktası arkadaşlar tam kuzey batı diye ifade edilir. Buradaki önemli bir ayrıntı şudur. Tam böyle kırk beşe kırk beş aynı açıyla delip geçtiği için eşit miktarda kuzeye, eşit miktarda batıya gitmiş olduğu için tam kuzey batı diye ifade edilir. Ama ve lakin D noktasına gelirsek, neredeydi D noktamız? Göremiyorum. Şurası, şurası. Burası dört birim, burası üç birim olduğu için bu nokta tam anlamıyla şeye karşılık gelmiyor. Mesela ben buraya kuzey doğu diyemiyorum. Kuzey doğu diyebilmem için üçe üç tam böyle ortadan gitmesi gerekirdi. E ne diyeceğim o zaman? Kuzeyin doğusu ya da doğunun kuzeyi diye ifade edilir ve burada esasında bize verilirse, atıyorum şuradaki açı verilirse, alfa denilirse bunu şöyle ifade edersiniz. Doğunun alfa kadar, alfa derece kadar kuzeyi ya da şu açı verilirse kuzeyin beta açısı kadar doğusu şeklinde ifade edilir. Bu açılar bize verilmediği sürece biz buna kuzey ile doğu arasında bir bölgeye gidiyor deriz. Kuzey ile doğu arasında, kuzey ile doğu arasında bir yön diye ifade ediyoruz. Edirne'ye geldiğimizde Edirne hangi nokta? sıfıra eksi dört şurada görmüş olduğunuz direkt Allah ne verdiyse ne yapmış? Güneye gitmiş arkadaşlar. Direkt güney. F noktası nerede? F noktası dikkat edin üçe üç. Köşeden köşeye gitmiş. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim ki güney batı. Bu şekilde ifade edebilirim. En son hangi nokta? G noktası. G noktası güneye gidiyor ama bir miktar da doğuya kaymış. Güney ile doğu arasında bir yön diye ifade edilir diyebiliriz. Umarım buraya kadar anlaşılmıştır. Şimdi soru burada bitmiyor tabii. Bir de benden istiyor ki bu noktaların, bu noktaların konum vektörlerinin büyüklüklerini istemiş benden. Büyüklük. Bakın burada konum vektörlerinin büyüklüklerini bulurken esasında neyden faydalanacağım biliyor musunuz? Az önce göstermiş olduğumuz Pisagor teoreminden faydalanacağım. Şimdi A noktası ikiye sıfırlık bir nokta. Tamam, A noktası ikiye sıfırlık bir nokta da burada A noktası ikiye sıfır ise neredeydi o? Şurada. E zaten ne kadar büyüklükte? iki birim büyüklükte. Öyle çok da büyük hesaplamalara gerek kalmadı. B noktası zaten Y'si sıfır olduğu için üç birim büyüklükte. X'i üç birime karşılık geliyor. Burada C noktası kritik. C noktasını bulurken arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. Şurada şu vektörün büyüklüğünü bulmamız gerekiyor. Yani bir kenarı iki, bir diğer kenarı iki birim olan Dik üçgenin hipotenüsünü bulmamız gerekiyor. Yani hemen buraya geliyoruz. Diyoruz ki ikinin karesi artı ikinin karesinin karekökü. Ne yaptı? iki kök iki santimetreye karşılık geldi. Peki ondan sonra ne var? Ondan sonra D noktası üçe dört vermiş. Arkadaşlar hemen şurada yerleştireceğim. Bakın D noktası. Burası üç birim, burası dört birimse şu hipotenüs meşhur bildiğiniz üç dört beş üçgeninden kaç birime karşılık geliyor? beş birime karşılık geliyor. Peki diğeri sadece güney yönünde sıfıra eksi dört. O zaman burayı da direkt dört birim olarak alıyoruz. Biraz bunu artık yukarı kaydırabilirim. F noktası eksi üçe eksi üç. Arkadaşlar o da eksi üçe eksi üç ise zaten üçe üç birimlik, üçe üç birimlik bir üçgenin hipotenüsüne karşılık geliyor dik üçgenin. Yani üçün karesi artı üçün karesinin karekökünden yazarımız sağ olsun bizim için yapmış ama biz yine de hani bunun da bir işlem olarak yapmış olalım. En son G noktasına geldiğimizde bak G noktasına dikkat. Yazar bunu yapmamış. Neden? Kolayı kendisi yapmış, zoru size bırakmış. Burası bir birim, burası üç birim. Dolayısıyla ne oldu? Bu üçgende birin karesi artı üçün karesiyle hipotenüsün büyüklüğünü buluyorum. Bu da neye karşılık geliyor? Kök on. Bu yazarlar böyle. İşin kolayını kendileri yapıyorlar. Sanırım bu tabloyu anlaştık. Peki aşağıda verilen ifadelerden boş bırakılan yerleri doldurunuz demiş. Hemen bakalım. A noktasından ha şimdi şu ana şeyimizin arkadaşlar üzerini bir temizleyelim, pardon. Onun üzerine hemen temizleyelim. Ve burada bazı farklı şeyler sormuş. Hemen bakalım. Ne diyor? A noktasından B noktasına götürülen bir cismin yer değiştirmesi. Yerdeğiştirmesi neydi? İlk konum ile son konum arasındaki farka karşılık geliyordu. Sondan, ilk konumdan son konuma vektör çiziyordum. A noktasından nereye? B noktasına. A noktasından B noktasına vektör çizdim. Yerdeğiştirmesi ne kadar derlerse bana derim ki eksi bir, iki, üç, dört, beş. Neden? Eksi beş santimetre derim ya da x koordinatı x doğrusu üstüne ya da bunu direkt yönüyle ifade ederim. beş santimetre batı yönünde diye ifade edebilirim. Batı yönünde beş santimetre. Peki diğer sorumuz neymiş? Hemen bakıyoruz. A noktasından C noktasına verilen yörüngede götürülen bir cismin aldığı yol. Aldığı yol biliyorsunuz dokuzuncu sınıfta bunu görmüştük. Nereden nereye götürülen? Hemen bakalım A'dan C'ye. Ha, hemen gidelim A'dan C'ye. A noktası neresi? Burası. C noktası neresi? Burası. Verilen yörüngeye bakıyorum. Önce bu kadar gitti.
Başka renk seçeceğim. Sonra buraya. Arkadaşlar burada her bir köşegen kök iki santimetre ifade eder. Çünkü birin karesi artı birin karesinin karekökü Pisagor'dan hesaplanır. Buna özellikle dikkat etmek lazım. E kaç köşegen gitmiş burada? Hemen bakıyorum. bir, iki, üç köşegen gitmiş. Bir de dördüncü köşegen. O yüzden dört kök iki santimetre yer al, yol almıştır diyoruz. Bakın Yerdeğiştirme değil. Neden Yerdeğiştirme? Yön söylemedim. Kaç santimetre yol yürüdü onu söyledim. Dolayısıyla burada alınan yol dediğimiz kavram direkt dört kök iki santimetreye karşılık gelecek. Peki geldik. Ne diyor? B noktasından E noktasına verilen yörüngede götürülen bir cismin yer değiştirmesinin büyüklüğü B'den E'ye ve aldığı yol sırasıyla hem yer değiştirmesi hem aldığı yol. İkisini birlikte istemiş. E o zaman bakalım. Nereden nereye de hatırlıyor musunuz? B'den E'ye. B noktası neresi? Şurası. Şunun üstünü bir temizlemek istiyorum. Önceki çözümlerimiz gitsin. Hemen geldik. B noktasından C noktasına. B miydi? E'ye. B noktasından E noktasına. Evet. B noktasından E noktasına nasıl gitmiş? Şu şekilde gitmiş yol. E sayayım kareleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç santimetre yol almış. Hatta şöyle yazalım, on üç santimetre alınan yol diyelim. Yer değiştirmesine kadar, yer değiştirmesi arkadaşlar B'den E noktasına şurası değil mi? Şu hipotenüsün büyüklüğü. Bu hipotenüsün dik kenarları şurası üç birim, şurası dört birim ve meşhur üç dört beş üçgenimiz yine ne yaptı? beş santimetreye karşılık geldi. Bu da ne? Yer değiştirmenin büyüklüğü beş santimetreye karşılık geliyormuş diyoruz. Yer değiştirmesi beş santimetre, alınan yol on üç santimetredir. Peki en son E noktasından G noktasına götürülen bir cismin yer değiştirmesi. E noktasından G noktasına götürülen bir cismin yer değiştirmesi. Şurayı temizledim ekranı. Şeklimin, ana şeklimin üzerine. E noktasından G noktasına. E noktası burası, G noktası burası. Yer değiştirmesi. E, kök iki santimetre. Doğru mu? Çünkü bir köşegen kadar yer değiştirmiş. Hangi yönde kök iki santimetre peki? Yer değiştirmesini istediği için yön tanımlamam gerekir. Hem kuzeye gitti bir kare, hem doğuya gitti bir kare. Yani kuzey yazamadım. Hemen kuzey, doğu. Bu şekilde ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz. Birinci soru tek soru gibi gözükse de esasında bin soruya karşılık geliyor. Çağır pazardan aldım bin bir tane, eve geldim bin tane, nar gibi soru olmuş. E devam edelim o zaman. Diğer sorumuz ne?
Ölçme birin ikinci sorusu. Testimizin de son soruları diyeyim artık. Burada da epey bir soru vardır herhalde. Üstten görünümü verilen masa üzerindeki iplerden kırmızı. Şöyle şu elimi ben bir arkadaşlar şöyle alayım. Onu göstererek yazmak hoşuma gidiyor. Masa üzerindeki iplerden kırmızı mavi renkli olanların tamamı pembe olanın bir kısmı o merkezli çember üzerindedir. Pembe olanın bir kısmı İp, aa, ipleri böyle yerleştirmiş. Evet, turuncu da var burada da. Turuncu sadece şurada var herhalde. Kırmızı, pembe, turuncu, yeşil ve mavi iplerin üzerinden sırasıyla K, P, T, Y ve M karıncaları yürüyerek A noktasından B noktasına geliyorlar. A'dan B'ye geliyorlar. Güzel. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Ya benim sonuç olarak şöyle bir durumum söz konusu. Karıncalar A noktasından B noktasına mı gidiyor? Ben bir şey diyeceğim. Hepsinin yer değiştirmesi otomatikman aynı. Neden? A noktasındaydı, B noktasına geldi. Direkt o zaman bunların yer değiştirmeleri hepsinin ne olacaktır mesela? Aynı olacaktır. Ben direkt hatta eşit olacaktır yer değiştirmesi. Çünkü yönü, doğrultusu, büyüklüğü her şeyiyle A'dan B'ye. Bunu direkt söyleyebilirim. Ama bir soruyu okuyalım bakalım. Ne diyor? İplerin boyu cetvel yardımıyla ölçülerek karıncaların hareketleriyle ilgili hangi nicelik bulunur? Vallahi şöyle bakalım. Yarı çapına R dersek bizim kırmızı ipimizin boyu iki pi r'nin yarısı kadar. Çünkü çemberin çevresine kadar iki pi r. O yüzden yarı çap ne kadar? Pi r. Dolayısıyla buradan pi r bulunur. Peki burada bulduğum bu pi r kadar nicelik neyi ifade eder bana? Alınan yol. Doğru mu? Benden ne istiyor? Bu nicelik hangi nicelik, hangi ölçülebilir niceliği bulmuş oluyorum? Demek ki ben burada alınan cetvelle ölçerek kaç santim ip kullandığıma bakarak aldığı yolu hesaplıyorum. Bu karıncaların hareketine ait hangi nicelik tüm karıncalar için eşittir? Ya bas bas bağırdık başlangıçta. Başlangıç noktasından bitiş noktasına çizdiğim şu vektör, yer değiştirme vektörü hepsi için de aynı olacaktır. O yüzden yer değiştirmeleri kesinlikle ne olacaktır diyor? Aynı olacaktır diyoruz. C seçeneği ne diyor? Karıncaların A'dan B'ye olan hareketlerinde aldıkları yollar arasındaki ilişkiyi yazınız. Ha, biz ona başlamıştık zaten. Kırmızı olan pi r. Hemen geldim. Mavi, mavi olan ne kadar? O dikkat edin. O da pi r'ye kadar yol aldı. Şu yer değiştirmeyi sileceğim. Hepsinin kendi rengiyle yazacağım. Böyle isteyeceğim. Şu sarı olan ne kadar gitti? iki R kadar gitti. Ondan sonra şurada pembiş olan var. Onu morla göstereyim.
Şurada iki pi r'nin dörtte biri. Pi r bölü iki kadar gitti. Sonra iki r kadar aşağı geldi. Sonra yine pi r bölü iki kadar gitti. O zaman şu mor olan ikini, yani pembiş olan ikini yazıyorum. Pi r bölü iki gitti. Artı iki r gitti. Artı pi r bölü iki daha gitti. Şimdi arkadaşlar pi'yi artık üç alalım sanki. üç alırsak burada bulabiliriz. üç r bölü iki, üç r bölü ikiden üç r. iki r de burası. Ne yaptı burası? beş r. Hatta artık şununkine ne diyelim? üç r. Mavi olana ne diyelim? üç R. Peki kim kaldı? Sarı olan da ne? iki R. Benden yollar arasındaki ilişkiyi yazınız. E o zaman şunu söyleyebilir miyim? P pembe olan değil mi? En uzun beş R. Ondan sonra kırmızı ve mavi olanlar üç R. Onlar eşit. Büyüktür. Turuncu olan, sarı olan her neyse artık ne dersek. Turuncu, ha, turuncu olan ne kadar? iki R. Turuncu olandan büyük iki R. Peki yeşil iki R'den büyük ama üç R'den de küçük olduğu için dolayısıyla yeşili de ne yapıyoruz burada? Araya yerleştiriyoruz. iki R'den büyük, en son yeşil, sonra da turuncu diye yazabiliriz. Sanırım burası da oldu. Yeşil olanın üç R'den az olduğunu biliyorum ama bir de ne olduğunu biliyorum? iki R'den büyük. Neye dayanarak bunu söylüyorum? Yine bir aklınızda olsun. Şu düz doğru şu eğimli yoldan kısadır. Ama bu daha büyük eğimli yoldan, bak pardon, şu yeşil yol, yeşil yol, tekrar ediyorum, sarı yoldan fazladır eğiminden dolayı. Ama şu daha büyük eğimli olan mavi yoldan kısa olacaktır. Dolayısıyla turuncudan büyük olur yeşil. Turuncu en küçük Yerdeğiştirme değerine ya da alınan yol değerine karşılık geliyor diyoruz. Peki son olarak ne istemiş bizden? Son olarak değil, devam ediyor. A O sekiz santimetre olduğuna göre, yani yarıçap sekiz santimetreymiş. O zaman arkadaşlar ben hemen şuraya şey yazabilir miyim? Aldıkları yollar. Pembenin olduğu yol, aldığı yol beş çarpı R'den beş kere sekiz kırk, kırk santimetre. Kırmızının aldığı yol üç kere sekiz yirmi dört. Bu da yirmi dört. Yeşilin aldığı yolu tam bilemiyorum ama turuncunun aldığı yol ne kadar? iki R iki çarpı sekizden on altı santimetreye karşılık gelir diyoruz. Yeşil için çok net bir değer söyleyebilir miyim? Sanki çok net bir değer söyleyemeyim, değil mi? Dolayısıyla biz de buradan A'dan B olan hani, e, ona P ve M karıncalarının P ve M karıncalarının aldıkları yollar. E zaten pembeninki ne kadar? kırk. Mavininki ne kadar? yirmi dört.
Başka ne istemiş bizden? kırka yirmi dört buldum. E, yer değiştirmeleri pembeyle kimin? Mavinin yer değiştirmeleri. Pembe nereye gitmişti? A'dan B'ye. Kaç santim? on altı santimetre. Mavi nereye gitti? O da A'dan B'ye. E, o da on altı santimetre. O zaman yer değiştirmeleri ne olacak? Eşit büyüklükte olacak. Peki bizden ne istiyor? Tüm karıncaların A'dan B'ye gelme süreleri eşitse hızlarının büyüklükleri ve süratleri arası. Bakın hepsinin yer değiştirmesi eşit. Süre eşit, hızları eşit. O yüzden hızları kesinlikle ne olacaktır? Eşit olacaktır. Fakat aldıkları yollara karar verirken kim en fazla yolu aldı? Pembe. Kim en kısa yolu aldı? Turuncu. O yüzden pembenin en fazla, en hızlı olması gerekiyor. Dolayısıyla süratlerini karşılaştırırken pembe en hızlı, turuncu da en kısa yolu aldığı için en az. Ha, bu arada bizim e, pembeden sonra kimlerimiz vardı? Mavi ve kırmızı vardı. O kırmızı ve mavi ikisi de üç liraya kadar eşit miktarda yollar almışlardı. Yeşil bunların arasında bir değer vardı. Aldıkları yol bölü geçen süreden, geçen sene öğrenmiştik. dokuzun en önemli konularından biriydi. Alınan yol bölü geçen süre. Bu neyi veriyordu bana? Sürat. Hız dediğim zaman neye karşılık geliyordu? Yerdeğiştirme bölü zaman. Bu da böyle tanımlanmış olsun. Bunu da yerleştirdik. Tüm karıncaların süratleri eşitse, tüm karıncaların süratlerinin eşit olması için şöyle bir durum söz konusu. Birim zamanda aldıkları yolların aynı olması lazım. A'dan B'ye gelme sürelerini karşılaştıracak olursak süratleri eşitse en kısa sürede gelecek olan, hepsi aynı hızla hareket ediyor yani. Aracın hız göstergesindeki değer aynı. E o zaman en kısa sürede gelecek olan turuncu. En uzun sürede gelecek olan pembe. Dolayısıyla pembenin hareket süresi, çünkü yolu uzun. Diğerleri aynı süratle hareket ederse daha geç gelir. Kırmızıyla mavi zaten aynı yolu aldıkları için onlar yine aynı sürede gelirler. Daha sonra yeşil, daha sonra da turuncu. Turuncu en kısa yolu gittiği için en kısa sürede. Pembe en uzun yolu gittiği için en uzun sürede. Kırmızı, mavi eşit gitmişlerdi zaten. Dolayısıyla burayı tamamlamış olduk. Arkadaşlar ölçme bir tamamlandı. Biraz geçen senenin üzerine yavaş yavaş koya koya gittiğimiz bir test oldu. Ölçme ikide bir sonraki testimizde görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.